Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Erzurum'dayız. Bakalım konuyla ilgili Erzurum halkı ne diyecek?
Kadınlar Günü kutlu olsun bütün kadınlarımızın. Ee, kadınlar bir çiçektir, değerini bilelim.
Bugün tüm kadınlarımıza kutlu olsun. Öncelikle şunu söylemek isterim ki kadınlar Peygamber Efendimizin bize büyük bir emaneti. Sadece sekiz Mart, dokuz Mart, on Mart gibi belirlenmiş günlerde değil, tüm günlerde değerlerimizi baş üstünde tuttuğumuz gibi kadınlarımızı da baş üstünde tutmayı ben takbiren insanlara şiddetle tavsiye ediyorum.
Kadınların tek bir gün değil de her gün aynı şekilde daha fazla değer görmesinden yanayım. Kesinlikle çok fazla kadın cinayetleri var. Çok fazla e, ikinci planda eşit olmak lazım. Erkeklere çok fazla işte erkektir, yapar, aldatır, kıskanır. Yani bu, bu tür şeyler zaten direkt cinayetleri e, tetikliyor.
Bütün kadınların, bütün annelerimizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun ve bu e, bu bayrama çok önem veriyor. Ve mutluyum bugün. <laughs>
Kadınlar bizim için bir gül gibidir abi. Çünkü annelerimizin ayaklarının altında cennet var. Kimse kadınlarımıza zarar, ziyan vermesin.
İnsanların düşüncelerinin değiştirilmesi gerektiğini düşünüyorum en başta erkeklerin. Hani kadını böyle hapsetmek, kısıtlamak değil de kadına anlayış gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Kadınlar neden toplum içerisinde öldürülüyor?
Çünkü kadınları artık basit bir obje gibi görüyorlar. Hani biz erkeğiz, biz üstünüz, kadına ne dersek kadın onu yapmak zorunda ama öyle değil.
Kadınlar için de iyi bir yaşam nasıl olabilir? Yani ne öneriyorsunuz insanlara?
Ben insanların böyle daha nasıl diyeyim ki anlayışlı olduğu zaman çok kısıtlı değil de düşüncelerini eğer açarlarsa, gözlerindeki perdeyi kaldırırlarsa kadınlar da daha rahat olur, erkekler de daha rahat olur, toplum daha rahat olur.
Ya kadınlara değer verilmeli zaten. Ama bu sadece bir günle sınırlı kalmamalı. Ve zaten e, önem de verilmiyor. Formalite icabı diye düşünüyorum ben sekiz Mart'ı.